Çemşük ailesinden selamlar, sevgiler. Bugün Sincan'da Alsancak Pet Shop'tayız. Hadi hep beraber gezelim. İthal akvaryumlar. Fiyatları da üzerinde yazıyor. Aradığınız her şeyi burada bulabilirsiniz. Kedi oyuncak alanları, mamalar. Gördüğünüz gibi ithal akvaryumlar. Dekorlar. Kedi oyuncakları, akvaryum içi süsler. Küçükler iki yüz T L'ymiş. Ama şu ithaller çok güzel. İçinde motoru, filtre sistemi, ışığı, her şey içinde. iki bin lira. İthal olduğu için biraz pahalı ama kullanışlı. Gördüğünüz gibi kedi tuvaletleri, kafesler, taşıma çantaları, burada malzemeler, pipo filtre, ışıklar, özellikle bitkili akvaryumlar için led ışıklar var burada, renkli. Her renk uyumlu. Armatürler var. Onları da gösteririm birazdan. Gördüğünüz gibi böyle kökler var. Dekor yapmak için, mostan, tasarım yapmak için. Kepçe, her şey var gördüğünüz gibi. Hint bülbüller için yuva. Bazı papağan türleri için de uygunu. Şöyle. Gübreler, ithal gübreler, yerli gübreler. Hepsi var. Dekorlar. Yemler, hava malzemeleri, aparatlar, kesiciler, üçlüler. Hepsi var. Ne ararsanız bulabilirsiniz burada. Büyük dekorlar bakın çok güzel. Harika durur akvaryumda. Şöyle. Küçük beta için akvaryum, ahşap. Gördüğünüz gibi çok güzel bunlar. Dediğim armatürler bunlar. Bakın. Şöyle. Bu mesela dalgıç, suyun içinde de çalışabiliyor. Dalgıç olmayanlar da var. Hava pompaları, filtreler. Fiyatlar üzerinde yazıyor gördüğünüz gibi. Küpler, vatoz için. Her şey var. Akvaryum dört yüz liraymış mesela, bu elli santim. altmış santim, elli santim değişik. Gördüğünüz gibi bütün ne ararsanız. Şimdi canlıların olduğu bölüme gidelim. Gördüğünüz gibi fanuslar da var. Şöyle arka fon için kağıtlar, arka fon kağıtları, elyaf süngerler. Ya fiyat olarak burası çok uygun. Çok tavsiye ederim. Ankara Sincan'da burası. Alsancak Pet Shop. Tekrar söyleyeyim. Japon balıkları. Bak bunlar beta.
Şu an ışık, ışık var ama nereden yakabiliriz? Şurada bir deneyim. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel türler betalar var. Bakın bu dişi. Bakın bu da dişi. Betanın da dişisi <laughs> şey olmuyor. Erkekleri çok güzel oluyor. Bakın bu erkek. Tam gözükmüyor hayvanlar ama. Pirana. Danilo zebra. Salyangozlar, nerite. Gördün ne kadar büyümüş nerite salyangoz. Anubias. Bunlar canlı bitki anubiaslar. Bunların toprağa ihtiyacı yok. Suyun içinde gelişirler ya da köke bağlanabilir. Kerevitler. Çok tatlılar ama. Cüce kerevit bunlar. Leptesler, leptes türleri, mozaik hepsi var gördüğünüz gibi. Buradakiler canlı bitki. Su için. Şöyle çok güzel formları. Bakın ne ararsanız var. Çınar, tilki kuyruğu, zeytin, limon. Hepsi de sağlıklı. Çok güzeller. Midye, canlı midyeler. Dekorun güzeline bak. <laughs> Bebeği asmışlar, suyun içinde yüzüyor. Gurami. Bakın bunlar gurami. Bunlar lepistes. Çifti yüz yirmi yazıyor. Çifti yetmiş lira. Tane otuz. Şöyle hızlı hızlı göstereyim. Plati, Molly, ciklet türleri, sarı prenses, zebra, vatozlar, neon tetra türleri, yavru bunlar daha. Sürü balıkları bunlar tabii ki. Hep tetra grubu burası. Bakın.
Bakın. Transgenetik tetra. Bunların da genetiğiyle oynamış adı üstünde. Yani boyama yöntemiyle doğal olmayan tetra türleri. Bunun doğalı gri duruyor, orijinali. İlgi çeksin diye şu, şu an en çok rağbet olan onlar. Tetra türleri. Bunların hepsi tetra. Renkli renkli. Bakın bunlar yavrular. Bakın şu ortada bir tane gri var. Şu. O gerçek doğal olanı yani. Diğer renklerin bakın geliyor. Şu doğal olan. Şu bize doğru gelen şurada. O doğal olan. Danilo zebra. Melek yavruları. Bu tarafa bakalım. Burada ne var? Yatı kökleri. Tasarım için. Her boyut ölçüde var. Sarı prensesler. yüz liraymış fiyatı. Çöpçü balıkları. Betalar. Muhteşem betalar var burada. Özellikle fil kulak betaları çok güzel. Biraz fiyat pahalı tabii ama yani çok güzel. Albino. Gördüğünüz gibi salyangozlar, minare salyangozu bunlar. O diskus. En kaliteli balık da bunlar. Yani şu an bunun cinsi biraz farklı ama bunlar renkli olanlar var. Onlar çok güzel. altı yüz liraymış bu arada. Sarı prensesler. Buradakiler de ciklet. Salyangoz türleri. Melek. Melekler bayağı büyümüş. Bakın şu çok güzel beta. Rengi muhteşem. Burada da diskus var. altı yüz elli lira tanesi. Yavrudan yeni çıkmışlar. Neon tetra. Komple yavru. Fiyat yazmıyor ama tahminim yirmi beş, otuz, otuz beş o civarda olması lazım. Bakın hepsi şey betalara. Betalar muhteşem. Rengi çok güzel. Cins cins ayırmışlar. Bunların hepsi tetra türleri şu alttaki yavrular. Biraz da bu tarafa bakalım.
Sarı prensesler. Yine neon tetra yavruları, sarı prenses, beyaz prenses. Danilolar çok güzel var. Beyaz prenses. Burada aynı. Yavru. Burada ne var? Burada plati var bir tane. Bunlar boşaltılmış. Burada karides kalmış ama fazla kalmamış. Gözükmüyor tam. Her türlü aradığınız her türlü malzeme, canlı, bitki, köpek balıkları. Bunlar Japon tabii. Sadece bir tane bu var. Betalar muhteşem. İşte burada biraz. Bakın, fil kulak beta bu. Şuradan kulaklarını görüyorsunuz. O yüzgeçlerinin özelliği sayesinde fil kulak diye geçiyor. Burada komple ondan dolu. Çok güzel ama. Burada canlı bitkiler var. Burası komple melek. otuz T L tanesi. Yavru melekler. Bir boy büyükleri. Bu da yüz elli T L. Bunlar dişi betalar. Burada da Japonlar. Sarı prensesler. Ciklet türleri burada. Bakın burası da fil kulak betalar. Muhteşem. Taç beta. Kuyruklarına bakın. Muhteşem gerçekten, çok güzel. Bu da Black Samurai diye geçiyor. Bu da farklı bir beta türü. Taç beta bunlar. Kuyrukların formundan anlarsınız zaten. Fil kulaklar. E çok güzel ama. Muhteşem. Değişik değişik türler bunlar, dişi betalar. Her şey mevcut. Evet. Bu kadardı. Petshop gezimiz burada sona erdi. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Selamlar, sevgiler. Kendinize iyi bakın.